Arkadaşlar merhaba, Orhan Kemal'den kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bu yolu hatırladınız mı bilmiyorum ama bu yol 98 öncesi için. Tabii 1998 öncesini hatırlayanlar için. Sol tarafta Gazi Paşa İlkokulu ve Ortaokulu var. Bu okul vakti zamanında çok kişiyi ağırladı ama yenisi yapılıyor. Şu gördüğünüz tarafta itfaiye vardı, yıkıldı. Evet, bu yol panayır açılan yoldu arkadaşlar. Evet. Buradan Bolu Panayırı vardı. Yaşı eski olanlar bu yolu iyi hatırlar. İtfaiyenin içinden geçilir. Yolun karşısına geçilir. Oradan panayıra gidilirdi. Oradan eksiklerini görülürdü. Panayır bir ay sürerdi Bolu'da. Şu gördüğünüz, evet, güneş vuruyor şu anda ama tam net görünmüyor. Arkadaşlar bu panayır senenin son hangi ayında tam olarak hatırlamıyorum. Ya Eylül yok. Evet, Temmuz, Ağustos'un 15'inde açılırdı. Eylül'ün 15'ine kadar devam ederdi. Yani bir ay sürerdi. Şuradan giriş olurdu. Şu gördüğünüz şu an park oldu orası. O yol, o panayırda kıyafetçiler, ondan sonra kahvahaneler, gıda işletmeleri, giyimciler, böyle kendilerine ayrılan alanlar olurdu. Tabii ondan önce ihale olurdu. İhaleye çıkardı. İşte ihaleye çıktıktan sonra firmalar çadırlarını kurardı. Tahtadan derme çatma çadırlarla. Tabii biraz rezillik de o zaman için. Çünkü yağmur yağarsa çamur olurdu. Biz de çocuktuk o zaman. Gençtik yani, çocukluktan çıkma o aralar işte. Böyle panayıra giderdik. Langırt oynardık. Paramızı biriktirirsek çarpışma otolara binerdik. Şu gördüğünüz güzergahtaki yerler, tabii o zaman hep tek katlı evler vardı. Şu anda lüks evler yapıldı. Ama bu ağaçlar o zaman ağaçları kesmediler. Öyle. Panayır anısı olan, Bolu Panayırı anısı olan, şimdi panayır derken şiveye kaçıyorum yine. Anısı olan arkadaşlar yorumların altına yazabilir. Evet, burası da park oldu şimdi. Gerçi Luna Parkımız duruyor yerinde. Ama yerinde derken şuradaydı eskiden. Buraya geldi.
Bu Luna Park'ın sahibi rahmetli oldu yakın zamanda. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok gence ücretsiz bindirdiğini oyuncaklarına şahit olmuşluğum vardır. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Sizlere paylaşacağım çok anılar var. Kısa kısa bunlardan bahsedeceğim inşallah. Orhan Kemal ben. YouTube'a 2006'da başladım. Öncelikle buradan sayfama abone olan, yorum yapan arkadaşlar teşekkür ederim. Biraz yorgunum, yürüyorum, o yüzden konuşmakta zorluk çekiyorum. Bayağı bir yürüdüm bugün. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar.